Excel 2010 programında bu konumuzda hücre nasıl biçimlendirilir ve hücre hizalama işlemlerini işlemiş olacağız. Excel'de örneğin ekranda göründüğü gibi bir tablomuz bulunmakta. Biz bu tablomuzda hücre ayarlarını nasıl yapabiliriz? Hücre biçimlendirme. Örneğin üst bölümde pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gibi günlerimiz görünüyor. Biz bu başlıkların yazı tipi, boyutu, rengi gibi biçimlendirme işlemlerini yapmak istersek başlıklarımızı seçtik. Giriş sekmesindeki yazı tipi grubundan kademe kademe buradan yazı boyutunu büyütüp küçültebiliriz veya yazı tipi boyutu bölümünden ayarlayabiliriz. 18 yapalım. Hemen yanından yazı tipi ne ayarladık? Yazı rengimiz belirliyoruz. Bir de kalın olarak yazımızı efekt uygulayalım. İtalik, eğik yazı yapabiliriz. Veya altı çizili olsun istersek başlığımızın altı çizili yapabiliriz. Diğer yazılarımızı renklendirebiliriz. Burada öğle arası bölümü, yani 6. satırın bulunduğu bölüm, öğle arasını sadece bir hücreye yazmış bulunmaktayız. Peki biz buradaki öğle arasını burada bulunan 6 tane hücre, yani tüm bu tabloyu kapsayacak şekilde birleştirmek istersek eğer, yani hücre birleştirme en çok kullandığımız özelliklerden Excel'de. Buradan hücreleri birleştirmek istediğimiz hücreleri seçiyoruz. 6 adet hücreyi seçtik. Birleştirmek istediğimiz hücreler seçiliyken birleştir ve ortala hizalama komut grubundan birleştir ve ortala komutunu tıklıyorum. Bu şekilde hücrelerimiz birleşmiş oldu ve ortalandı. Bu bölümden hizalama yapabiliriz hücrelerimizi. Sola hizalı, sağa hizalı veya ortalı. Excel 2010'da gelen bir kolaylık, yine dikey olarak ortalayabiliyoruz hücrelerimizi. Metin yönünü değiştirebiliriz istersek eğer. Hizalama komut grubundan yönlendirme bölümünden metin yönünü değiştirebiliriz.
Bu şekilde metin yönünü ayarlayabiliriz. Ayrıca örneğin bir hücremizi gizlemek istersek çarşamba sütununun bulunduğu, çarşamba gününün bulunduğu sütunu gizlemek istiyoruz. Yani bu hücre, bu sütun dursun ama gizleyelim. D sütunun üzerinde sağ tuş tıklıyorum. Gizle seçeneği ile komutunu tıklayarak şu anda D sütunumuz gizlenmiş durumda. Bunu nereden anlayabiliriz? A, B, C, D'yi yazmadan E sütununa geçmiş durumda. Yani burada bir D sütunumuz var ama gizli. Tekrar görüntülemek istersek eğer bu iki sütunun arasına gelince dikkat edersek çift yönlü ok işaretinin arası var. Aralık şeklinde. Sol tuşu basılı tutarak buradan D sütununu görüntüleyebilirim. Veya iki sütunu seçerek sağ tuştan göster komutu tıklanarak görüntülenebilir. Hücre işlemlerimiz ile ilgili olarak örneğin bizim yazmış olduğumuz bir işlem, yani buraya biz dersler, günler yazarsak eğer, bu dersler, günler metnini aynı hücre içerisinde altlı üstlü yazdırmak istersek, yani hücreye sığmayan bir metni aynı hücre içerisinde bir altta yazmasını istiyoruz. Bunun için hizalama komut grubundan giriş sekmesindeki metni kaydır komutunu tıklamamız yeterli. Metni kaydır komutu bir hücre içerisinde hücreye sığmayan bir metni aynı hücre içerisinde bir alt satıra kaydırır. Yani dersler, günler metnimiz hücreye sığmamıştı. Aynı hücre içerisinde bir alt satıra kaydırmış olduk. Bu konumuzda hücre işlemlerini, hücre gizleme, hizalama ve biçimlendirme işlemlerini işlemiş bulunmaktayız.